O şeyde yani biraz rahatsız gözünden dolayı o da gelmedi.
Nasılsınız? Sağ olun. Hoş bulduk. Merhabalar. Hoş geldin. Şahin Bey. Hoş geldin. Hayırlı olsun. Nasılsınız? Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum. Bekliyoruz hayırlısıyla.
İnşallah.
Toplantıdan sonra basına özel bilgi verilecek.
Teşekkürler Sayın Valim.
Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Başkanlarım, çok kıymetli rektörlerim, buradaki üyelerimizin, izniniz olursa ben bu süreçte neler yaptığımızı, neler yapacaklarımızı arz edeyim.
Değerli arkadaşlar, salgınla mücadele anlamında Cumhurbaşkanımızın liderliğinde anında ve en etkin bir şekilde mücadele etti Türkiye ve bütün dünyanın gıpta ettiği bir sonuca ulaştık. Ve AK Parti iktidarlarının yapmış olduğu sağlıktaki altyapının güçlü olması ve bu konuda milletimizin duyarlılığı bu salgınla mücadelede önemli sonuçlar elde etti. Yine bugün Gaziantep'te de sağlık değerlendirme toplantısında hem genel alınan bu tedbirleri hem özelde yapılacakları konuşmuş olduk. Tabii bu salgınla kalıcı mücadele yapmak adına temizlik, maske ve mesafeye çok ciddi bir şekilde riayet etmemiz lazım. Çocuklarımız okula gitmek için çırpınıyorlar ama okulların açılması elimizde. Adli yıl açacağız önümüzdeki hafta. Tüm bu hizmetlerin daha sağlıklı bir şekilde verilmesi için vatandaşlarımızın bu kurallara azami şekilde riayet etmesi çok mühim. Ve hükümet olarak da Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun göstermiş olduğu her türlü tedbirlere riayet ederek tüm bu süreci atlatmayı ümit ediyoruz. Önümüzdeki döneme de bu anlamda hazırlıklarımızı hükümet olarak da her türlü tedbirlerimizi yapıyoruz. Ama temel buradaki ana prensip kurallara uydukça salgınla en güçlü mücadeleyi yapacağız ve inanıyoruz ki bu küresel sorunu ulusal düzeydeki bu tedbirlere uyarak başarıyla sürdüreceğiz, üstesinden geleceğiz. Evet, dün Cumhurbaşkanımızın açıkladığı müjde bütün yurtta büyük bir heyecan oluşturdu, sevinç oluşturdu. 83 milyon Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu müjdeyi vermesiyle büyük bir sevince boğuldu. Ve tüm bu keşfin sonucunda Doğalgaz bulunması sebebiyle vatandaşlarımızın bu anlamda cebine yansıyacak. Vatandaşlarımız bundan istifade edecek ve Türkiye enerjide dışa bağımlı olmaktan kurtulacak. Bu bütün memleketimiz için, bütün vatandaşlarımız için büyük bir müjdedir. Yani bu doğalgaz toplumun her kesimi için, vatandaşlarımızın hepsi için önemli bir müjdedir. Özellikle 2017'de milli enerji politikalarının yürürlüğe sokulmasıyla birlikte bunların meyvelerini almış olduk. Arama sondaj çalışmalarıyla hamdolsun Karadeniz'de ay yıldızlı bayrağımıza gururla bakacağımız bu tabloyu hep beraber yaşadık. Cumhurbaşkanımız inşallah bu müjdeleri daha artırarak sürdürecektir. Milletimiz de bu müjdeleri paylaşacaktır. Cumhuriyetimizin 100. yılına emin adımlarla gidiyoruz. Daha müreffeh, daha ekonomik olarak, enerjide de dışa bağımlı olmayan bir ülke olarak güçlü ve büyük Türkiye yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ve tüm bu mücadelesiyle gayreti gösteren, emeği geçen herkese de milletimiz adına teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Mavi vatan bizim için bir damlası bile feda edilmeyecek bir vatandır. Nasıl ülkemizin bir çakıl taşını veremezsek, feda edemezsek, mavi vatanımızda bir damla verilecek suyu yoktur ve bunu egemenlik hakkı olarak da sonuna kadar koruyacağız. Gerek Doğu Akdeniz'de aramalarımızı, sondaj çalışmalarımızı, Ege, Marmara, Karadeniz'deki egemenlik sınırlarımızın korumalarını, arama ve sondaj çalışmalarını yapacağız. Hiç kimsenin hakkında gözümüz olmadığı gibi uluslararası hukuktan kaynaklanan tüm haklarımızı da sonuna kadar kullanacağız. Bu haklarımızın kullanılmasının önünde hiçbir engele asla izin vermeyeceğiz. Türkiye emin adımlarla geleceğe doğru yürümektedir. Bu müjdeler devam edecektir. Türkiye bugün dünden daha güçlüdür, yarın bugünden daha güçlü olacaktır. Milletimize hayırlı olsun. Çok sevinçliyiz. Evet, gerçekten hepimizin yüreğini parçalayan bir hadise. Biz de bugün arkadaşlarımızla birlikte ailesine, kederli ailesine taziyede bulunduk. Başsağlığı dileğinde bulunduk. Hepimizin ortak acısı, ortak taziyemiz, ortak cenazemiz. Ve bu kadın cinayetleri, kadına yönelik şiddet hepimiz için yaralayıcı, ortak bir acıdır. Ve bir baba olarak, bir vatandaş olarak, bir eş olarak şunu söylemek isterim ki, kadın cinayetleri bir terör eylemidir. Ve bu eylemlere karşı hepimiz topyekün bir şekilde mücadele etmek zorundayız. Bu mücadele yaparken siyasi aidiyetten, mevki, makamdan, mensubiyetten öte bir yaklaşım içerisinde olmamız gerekiyor. Asıl olan kadının onurudur, insan onurudur, insan haysiyetidir. Dolayısıyla insan onuru, kadın onuru her şeyin üstündedir. Bu mücadeleyi verirken de bu hassasiyetle yine yaklaşmamız gerekmektedir. Ve bu süreçte Kadına yönelik şiddete asla ama asla hiçbir toleransın gösterilmemesi gerekmektedir. Baktığımızda kadın cinayetleri işin başında küçük diye hasır altına itilen bazı olayların büyüye büyüye cinayetle sonuçlandığını görüyoruz. Dolayısıyla bu konuda hem kolluk hem yargı makamları ve toplumun her kesimi, şiddet önleme merkezleri dahil duyarlılığı en üst düzeyde olması millet olarak beklentimizdir. Hiçbir şekilde hata kabul edilemeyecek bir süreçtir. Hiçbir şekilde bu bir şekilde tedbirsiz, özensiz davranılacak bir konu değildir ve en ufak bir şiddet, her türlü şiddet bu konuda önemsenmesi, titizlikle takip edilmesi gereken bir süreçtir. Elbette tüm bu olaylarda yargının önünde delil, dosyadaki delil durumuna göre karar verilmektedir. Biz de yine yargı mensuplarının bu hassasiyette devam ederek bu meselelerin üstüne giderek sonuçlandıracaklarına olan inancımız tamdır. Elbette giden canlar geri gelmiyor ama yapanın yanına kar kalmayacağı, hem bu dünyada hem öte dünyada yanına da kar kalmaması gerektiğini ve bu cezaları neyse onların çekmesi de hepimizin ortak dileğidir. Temel yaklaşımımız kadına şiddette sıfır tolerans ve bu konuda hiçbir şekilde hata ve özensizliğin asla olmaması. Tekrar Duygu Delen kardeşimizin acısını paylaşıyoruz. Bir daha böyle acılar yaşamak istemiyoruz. Tekrar yine başımız sağ olsun.